Merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi oyun oynuyoruz ama önce müzikler zaten aynen. İşte benim arkadaşlar maalesef ki arkadaşlar mikrofonum var ama arkadaşlar tuhaf zaten benim aha gon Gondor'lardan benim de aşağı klanım Turkish Power ama çıkacağım aşağı klandan. Çünkü arkadaşlar ben yine Gondor'lara katılacağım kardeşim. Evet. Başladık arkadaşlar oyuna, hemen şuradan demir altın ne varsa sömürelim. Bu arada ben öyle her gün video atan bir tane kanal kanal o, ola, o, olamayacağım. Kardeşim hemen be ben de hayır. Devam ediyoruz arkadaşlar. Başta ben bu aşağı uy uygulamada videoyu durdurmanın hangisi olduğunu bula bulamadım. Yani o yüzden bir dakika arkadaşlar size birazcık bekleteceğim. Video durdurma yok. Aynen. Başta eğer çok fazla beğenirse açar kanal, sizlerle beraber canlı canlı yayın da çekeceğim. Kanalımız büyüdükçe daha da güzel oyun oyun videoları gelecek. Evet. Bizim adam galiba şeye rushlıyor yana. Böyle aşağı bed kaplamayan insanlar tuhaf ya. Yani benim şekilde değil ki. Yani aşağı insanlar bedi kapla ka, kaplamadan rushlıyor. Gerçi ben de bedi ka, kaplamadan rushlamak istiyorum ama aşağı bedi kaplayacak kimse kalmıyor. Bizimkisi aşağı rushlıyor, hemen ben de rushlayacağım. Başka yok alıp aşağı gideceğim hemen bizimkisinin yanına. Yok kalmadı. Para kalmadı. Demir kalmadı ki blok almaya. Tamam aşağı kal, kazmamı, baltamı, her şeyimi aldım. iki, üç, tamam hadi. Bence aşağı biz bu turu biz şu aşağı komşuyu gidelim bir aşağı bit bitirelim. Komşu bize gelmiyor. Tamam, o zaten diğer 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 diğeriyle ilgileniyor. Bizim kırmamız için her şey mümkün. Bizimkisi aşağı gitti Beyze on, on, onları oyalayacak. Ben gidip hemen kıracağım. Aa, kırılmışlar zaten. Bitmişler bize aynen. Bravo. Bravo kardeşim, tamam. Ben de aşağı hemen bir şeyler alalım. Elimize aşağı ben aşağı makas alacağım. Makas alayım hemen. Tamam, bırak bunları. Yanlış yere atıyorum ya. Dur. Hemen aşağı bırakalım şunları. Benim en sandığımda hiçbir şey yok muydu lan? Ana lan ben ben aşağı onu, onu, onu ben onu aşağı no ben o dört tane altınımı normal sandığa atmışım. Onu aşağı alma, almam lazım. Benim onu almam lazım hemen acilen. Bizimkisi sandığa bakmadan almam lazım. Lan. Şöyle hemen arkadaşlar. Geldim. Alma onları, alma. Almamış olayla almamış. Süper, almamış. Bir tane daha olsa var ya zırhıma. Hadi bakalım. Güzel geldi. Şunu aşağı bıraktıktan sonra aslında birazcık daha blok blok alalım ya. O da bir tane blok, bir de bomba alayım ben. Birazcık şöyle.
Aynen karşım. Başlar çocuk aşağı şey oynuyor ya, Rush. Bu Rush oynamayı seven bir arkadaş. Hadi o zaman. Gidelim. Arkadaşlar hızlı yol falan yapmayacağım. Bu arada base'e gelmeden önce bomba zıplaması mı yapsam ama yok ya. Şeyi açamayız, bedi. Bedi açamayız. Bu arada elimi aşağı shift'ten çekmiyorum. Geldik direkt. Burada da hızlı yol yaparız. Hadi adamlar. Karşım team, team falan yok. Direkt kırma var. O alan açılmadı bed. Aşağı bed açılmadı ya. Bed nasıl açılmadı ya? Ver bakalım. Sizin de önünüze bir ping yazayım. Geçici süresi hesaplanılıyor. on altı F P S'e mi düştüm lan? Başar mükemmel. Mükemmel on beş F P S demiş. Kırdı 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 kırdı. Kırdı baba kırdı. Kıramadı kıramadı kıramadı. Bizim geldiğimizi görünce korktu. Bizimkiler geldi zaten. Hadi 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 hadi. Doğsana babacım, doğ. Doğ doğ doğ. Geldi adam adam geldi. İnş yazalım hemen. Dur şunu da şuraya al, beni meşgul etme. Kardeşim sen de o. Sen de o. Ben gidip gelişeceğim. Gidip gelişeceğim yalnız. Direkt. Direkt. Tek bir cümlede. Tek bir cümlede her şeyi anlayabilirsiniz. Ver abi şunları. Bak ben yine yanlış yere atıyorum. Arkadaşlar bunların yerleri niye niye arkadaşlar aynı, aynı kalmıyor ki? Biz bunlara bulaşmayacaktık ya. Bunlar güzel oynuyor. Bir tane daha arkadaşım kaldı. Yok. Tamam saldır saldır saldır. Bekleme yapma. Bekleme yapma kardeşim. Bunları da öldüreceğiz. Oo elmas. Arkadaşlar ben bunu vallahi emerald sandım. Öyle bir sevindim ki. Aaaa! Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Tamam. Başta ben arkadaşlar videoyu durdurmayı bulamadım. Onu da onu da araştıracağım. Şunları ver karşıma abi ya. Tam da tam da var ya, B D'de kimse yoktu. Kırmıştım ya. Kesin kırmıştım. Gerçekten birlikte bir T N T mi alsak ya? Ben bence böyle bir gideyim. Kesin arkadaşlar kıram kıramayacağım ama olsun. Krem yazam olsun. Aslında bir şeyler de geliştirebiliriz ha. Bir zırh falan. Ya ben bayağı bir şey geliştireyim. Trap beş tane olmuş. Bir tane fırın açar. Bir tane açar fırın, bir tane de trap açacağım. Çünkü lazım bunlar. Madenci yol yorgunluğu açacağım. Arkadaşlar madenci yorgunluğu iyidir. Bir tane madenci yorgunluğu hatta. Hani madenci yorgunluğu aç, iyidir madenci yorgunluğu. Severiz kendisini falan. Haydi bir blok alamadık. Şunları bırak abi. Bombayı attım ben kardeşim sana. Sana bombayı attım ben. Şöyle hemen ben bir inç yazayım. Ben uğraş arayacağım lan bunu. Kırdırmam lan ben sana onu, kırdırmam kırdırmam. Hayır hayır. Lan lan lan, eğer arkadaşlar öldüremezsem kırdık. Kırdık abi, kırdık, aynen kırdık. Öldüre çünkü açıktı bet.
Gel gel gel. Gel oğlum gel gel, korkma lan lan benim benim hiçbir şeyim yok kardeş, korkma. Korkma lan, hiçbir şeyim yok. Evet harbiden de hiçbir şeyim yok. Öldür öldür. Aynen. Tamam arkadaşlar bir sonraki elde. Bu arkadaşlar bizim adam gelmedi. Suç onda bence. Direkt bahane bulmaca. Ver abi muz takım dolu mu lan, ne ara seçiyorsunuz ya. Elmas var elmas. Hiç değilse adam var orada. Hadi bakalım bu arkadaşlar son tur bu arada, çok sinirliyim. Kardeşim. Bu çıktı oyundan. Oyundan çıktı abi, deneyeceğim. Ne zaman? Aa lan şurası base'miş. Orası base'miş arkadaşlar. Bu arada herkes iki, iki kişi, ben tek kişiyim. Adaletim bu mu dünya? Oha lan burası orta mı? Abi base'ler birbirine bayağı bir yakın. Hadi base'ler. Bu arkadaşlar benim aşağı kom komşu yok, o yüzden ben direkt yanındaki komşuyu uçarım. Ver ver ver. Bir tane daha versene kardeşim. Bir tane daha altın ver. Hadi hadi hadi. Altın ver bana. Altın ver. Aynen. Eyvallah. O zaman aşağı hemen aşağı şöyle. Şöyle şöyle. Sinirlenmeyeceğim. Vallahi sinirlenmeyeceğim ya. Abi bu oyun ne ya? Bu oyun birazcık saçma bir oyun abi. Abi ya şey mi oynasak? dört dört dörtlü mü oynasak ya? Bu arkadaşlar isterseniz bazı arkadaşlar mini mini games'ler de oynarız. Ben sadece şey oynuyorum, Bed Wars oynuyorum ama başka da oynarız yani, söyleyeyim onları. Şöyle yapayım. Tamam, onlar aşağı komşuna rushlıyor. Burada bizim kimse yok. Varmış lan. Ben galiba aşağı çanklardan dolayı görünmüyor veya yok onlar. Bilmiyorum. Hemen şöyle. Daha da başka bir şey almayacağım, yeter. Kime rushlayabiliriz? Kimseye. Arkadaşlar ben aşağı tekim diye şöyle bir şey de yapayım. Çünkü aşağı tek olmak kötüdür. Buralar zaten kaplanmış. Şöyle de bir yol çekeyim ya. Buraları aşağı kapatalım ya. Bloğum bitti, bloğum. Geliyor mu bunlar, gelmiyor bana. Bunların bana gelmemesi iyi ya. İki, iki tane kaldı, tamam. Aşağı ben zırh olacağım. Ben aşağı bir eczane çıkmayacağım lan, defans yapacağım. Şaka lan şaka şaka. Defans bana ya yakışmaz. Aşağı defans er, erkek erkek adama yakışmaz. O yüzden ben dalacağım hemen. Gelin bakalım. Evet. Kime dalalım? Ben şu yandaki komşu komşu varmış lan ama bedi yok. Komşu var ama bedi yok. Olabilir, olabilir. Dünyada her şey olabilir. Orada durun arkadaşlar şöyle. Abi ya, abi ya. Aşağı ben oradan zıplama şeyi var ya, ben niyeyse onu yapa, yapamıyorum ya. Ben hangisiydim lan? Aa yok, burada aşağı komşu falan yokmuş. Ben ben bunları kırarım ha, kırarım. Kesin kırarım. Böyle diyorum ya, sonunda hadi hayır olsun. Ben böyle diyorsam kıramam. Zırh ver. Şunlardan ver. Tamam hadi rush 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 rush. Bekleme yapma, bekleme yapma. Sen niye değişmiyorsun lan?
Tamam güzel. Lan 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 lan. Yuh yuh makro makro. Seni var ya öldürürüm Dimes. Böyle isim oldu lan. Report. Bak bak eşyalarını atıyor hıyarto. Dimes. Arttırı. Senin ismin ne lan? Dimes Arttırı. Ben de öyle yaptım. Report. Dimes Arttırı. Neyse arkadaşlar çıkarım. Arkadaşlar her şeyi kazanacak diye bir şey yok. Ben zaten dedim arkadaşlar benim P V P'm kötüdür diye. Arkadaşlar dedim arkadaşlar. O zaman aşağı videomuzun sonuna gelelim. Hemen de şöyle bir atayım. Arkadaşlar benim seviyem kaç ya? Az kalmış. Arkadaşlar benim aşağı birinci hesabımda Kızıltaş birdi ama ona o açar gitti yani şifresini unuttum. Şifresini de aşağı bulamadım. Ben aşağı videolarımı, videolarımı burada bitireyim artık. Boş. Neyse hadi bakalım şöyle çıkalım. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Daha da fazla istiyorsanız videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi